Şimdi değerli arkadaşlar, fiilimsi etkinliğimize geçecek olursak burada birinci etkinlikte bizlere demiş ki altı çizili ifademiz fiilimsi ise yay ayrıç içerisine artı koyun, değilse eksi koyun demiş. Arkadaşlar biz burada tık da atabiliriz, çarpı da koyabiliriz fiilimsi ise veya değilse. Şimdi başlayalım. Derince bir çukur kazmaya başladık. Bakınız arkadaşlar, kazmaya ifadesinde hala eylem özelliğinin sürdürüldüğünü görüyoruz. Kazmaya ifadesinde aynı zamanda isim fiil eki olan mameyi gördüm. Dolayısıyla değerli arkadaşlar bu bir fiilimsidir diyebiliriz. Bu tarz kitapları okumayın bence. Arkadaşlar okuyun, okumayın. Olumsuz bir eylem olduğunu söyledik. Bununla ilgili geçen dersimizde etkinlik yapmıştık. Okuyun, okumayın dediğimde olumsuz bir eylem olarak karşımıza çıktı. Biz buna fiilimsi değil, olumsuz bir eylem diyoruz. Dolayısıyla burada çarpı koyduk. Evet canım. Tamam, hemen paylaşalım. Okuduğumuz sayfayı sizlerle de paylaşalım. Şöyle yapalım gençler. Şu an görüyor muyuz? Görmüş olmamız lazım. Evet arkadaşlar, şimdi vatan için savaşanlar asla ölmez diyor değerli arkadaşlar. Şimdi vatan için savaşanlar asla ölmez ifadesine bakıldığında savaşanlardan kastım savaşan kişiler değil mi değerli arkadaşlar? Savaşan kişiler. Dolayısıyla savaşan kişiler yerine ben savaşanlar ifadesini kullandım. Adlaşmış sıfat fiil yaptım. Demek ki burada bir fiilimsi var. Gelecek yıl daha iyi çalışacağız diyor arkadaşlar. Gelecek yıl. Bakınız sıfat fiil ekini görebiliyorsunuz. Hangi yıl? Gelecek yıl. Sıfat tamlaması oluşturdu. Sıfat fiil eklerimiz nelerdi arkadaşlar? Anası mezar dik ecekmiş. Dolayısıyla burada sıfat fiil kullanımını görüyoruz. Görür görmez beni tanımasına sevindim demiş değerli arkadaşlar. Görür görmez beni tanımasına. Peki ermez zarf fiil ekimiz değil miydi değerli arkadaşlar? Evet. Görür görmez ifadesi burada zarf fiil yani bağ fiil olarak kullanılmış dedik değerli arkadaşlar. Zaman zaman birbirimizi anlayamadığımız anlar olur diyor. Arkadaşlar dık dik sıfat fiil ekimiz değil miydi? Evet, yumuşamaya uğrayarak karşımıza çıkabilirdi. Birbirimizi anlayamadığımız anlar derken burada sıfat fiilin kullanımı gözler önüne serildi arkadaşlar. Dolayısıyla fiilimsi vardır diyebiliyoruz. Evet, ikinci etkinliğimize geçecek olursak değerli arkadaşlar. Bu etkinliğimizde diyor ki altı çizili kelime sıfat fiil ise yay ayraç içerisine sıfat fiil yaz, yani SF yazabilirsiniz arkadaşlar. Eğer değil de çekimli eylemse burada yine ÇF ifadesini kullan diyor. Şimdi hatırlayalım arkadaşlar, bakınız burada gelecek hafta ifadesinde ismin önüne gelen ve sıfat fiil eki alan bir sözcüğümüz var. Hangi sorusuna da cevap veriyor arkadaşlar ve sıfat görevinde kullanılmış oluyor. Dolayısıyla gelecek ifadesinin burada sıfat fiil görevinde kullanıldığını söyleyebiliyorum.
Halası vefat etmiş dün akşam derken arkadaşlar burada sıfat fiil değil çekimli eylem olarak kullanım karşımıza çıktı. Vefat etmiş derken duyulan geçmiş zamanda çekimlenen bir eylem dikkat ederseniz. Dolayısıyla arkadaşlar çekimli fiil dedik. Dayım yarın bize gelecek ifadesinde yine bakıldığında arkadaşlar çekimli fiil kullanımını görüyoruz. Dönülmez akşamın ufkundayız derken dönülmez akşam. Nasıl akşam? Dönülmez akşam. Bakın anası mezar dik ecekmiş. Sıfat fiil eklerimizde burada yine bir sıfat fiil kullanımı karşımıza çıkartıldı. Bu çocuğun gözleri iyi görür derken bakınız arkadaşlar geniş zamanda çekimlenmiş bir eylem karşımıza çıkıyor. Buna çok dikkat edin. Aman fiilimsi demeyin. Bu bir çekimli eylemdir, çekimli fiildir. Bu saatte eve dönülmez, burada kalın demiş. Evet arkadaşlar yine geniş zamanın olumsuzunda çekimlenen bir eylem görüyoruz. Gidip de buna fiilimsi demeyeceğiz arkadaşlar. Bu yine bir çekimli eylemdir, çekimli fiildir. Dolayısıyla sıfat fiil değildir arkadaşlar. Ama şurada olduğu gibi dönülmez akşamın ufkundayız deyip ismin önüne getirseydim nasıl sorusuna cevap verseydi dolayısıyla arkadaşlar sıfat fiil olduğunu anlayabilecektim. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar hız kesmeden etkinliklerimize devam ediyoruz. İsim fiil kullanımlarını işaretlememiz istenmiş bizlerden. İsim fiilleri işaretleyip yolumuza devam edelim. Şimdi değerli arkadaşlar fiilimsileri bir hatırlayacak olursak tekrar isim fiillerin şifresi mayışmaktı. Fiil kök ve gövdesine ma, me, ış, iş, uş, üş ya da makmek getirerek hareket ediyordum değerli arkadaşlar. Hemen bakalım şimdi. Sana teşekkür etmeye geldim. Arkadaşlar mayışmak, etmeye isim fiil değil midir? Evet. Peki hocam yan cümlecik neresi? Yan cümlecik arkadaşlar fiilimsinin olduğu yere kadar olan kısım. Yan cümlecik burasıdır arkadaşlar. Sana teşekkür etmeye ifadesi olduğu gibi fiilimsi öbeğidir. Yani yan cümleciği oluşturur. Buna çok dikkat et. Evet devam edelim arkadaşlar bu noktada. Diyor ki soru sormak iyi bir öğrenme yöntemidir. Şimdi arkadaşlar burada iki tane isim fiil gözümüze çarpıyor. Birincisi sormak, bir diğer arkadaşlar öğrenme ifadesi. Peki hocam yan cümlecik burada kaç tane? Ben size demiştim ki bir cümlede ne kadar fiilimsi varsa o kadar yan cümlecik vardır arkadaşlar. Şimdi burada yan cümleciklerin hangi görevde kullanıldığına yine bir bakalım. Soru sormak nedir diyor arkadaşlar. İyi bir öğrenme yöntemidir. Şimdi arkadaşlar burada ikinci fiilimsinin yüklemin içinde kaldığını görüyorsunuz. Dikkat edin. Yan cümleciğimiz birinci fiilimsi, sonrasında yüklem geliyor. Bakın nedir kimdir sorusu bize yüklemi verir. Fiilimsinin yüklemin içinde kaldığını söylememiz mümkün. Demek ki arkadaşlar bu şekilde yan cümlecikleri de tespit edebiliyorduk. Evet burayı anladıysak ben direkt olarak artık fiilimsileri bularak devam ediyorum. Ben sana uçağı kaçırırsın demiştim. Değerli arkadaşlar sizce burada isim fiil var mı? Herhangi bir fiilimsi kullanımı görüyor musunuz burada?
Burada mayışmak ekini alan isim fiil görevinde kullanılan bir sözcüğümüz var mı arkadaşlar? Yok. Burada ma, ışmak eklerinden herhangi birisini alan sözcüğümüz yok. Dolayısıyla isim fiil kullanılmamış diyebiliriz arkadaşlar. Yine sonunda baklayı ağzından çıkardı derken yine arkadaşlar isim fiilin kullanılmadığını görüyoruz. Arda her zaman sözünü tutar derken yine isim fiilin kullanılmadığını görüyoruz değerli arkadaşlar. Babandan izin alabilirsem geleceğim. Burada da yok. Gülüşü annesininki gibi derken bakınız değerli arkadaşlar gülüşü. Burada isim fiil olan sözcüğümüz gülüşü karşımıza çıktı. Sert bakışlarını üzerimizden hiç ayırmadı diyor arkadaşlar. Burada da yine bakışlar ifadesi karşımıza çıktı. Fakat arkadaşlar hatırlarsanız bazen fiilimsi eki alan sözcükler kalıcı isim olarak da karşımıza çıkar diyoruz. Buna da dikkat etmekte yarar var. Burada olduğu gibi. Evet, zarf fiil kullanılmıştır işaretleyiniz demiş arkadaşlar. Zarf fiillerin şifresini bir hatırlarsak Kenyalı İncasiye, dağında ip arakladıkça emadan demiştik. Burada özellikle de karşımıza çıkacak ekler şifremizde olduğu gibi ifadelerde yer almıştı. Buna dikkat ediyorduk. Disiplinli çalışarak kazanmıştı yarışmayı derken arak, erek, zarf fiil eki alan sözcüğümüz çalışarak ifademiz arkadaşlar. Yeni yerler görmek istiyordu derken burada isim fiil var. Bakın bizde zarf fiil bulmamız istenmiş ama burada isim fiil var. Görmek. Bakın bunu geçiyorum. Bıkmadan aynı şeyleri yapıyordu derken madan meden zarf fiil eki alan sözcüğümüzü görebiliyorsunuz. Bıkmadan. Kaynayan suya bir tutam tuz attı. Bakın değerli arkadaşlar burada kaynayan ifadesi sıfat fiildir. Zarf fiil değildir. Hatırlayın sıfat fiil eklerini, anası mezar dikecekmiş. Dolayısıyla burada kaynayan ifadesinin sıfat fiil olduğunu görürsünüz. Üşümesin diye annesi onu kalın giydirdi. Bazen sözcük halinde zarf fiiller de karşımıza çıkabilir demiştim arkadaşlar. Diye, geçe, kala, nöbetleşe ve ortaklaşa gibi sözcükler cümlede zarf fiil olarak kullanılabilen sözcüklerdi. Dolayısıyla arkadaşlar diye burada karşımıza çıktı. Sadece biraz dinlenmek istiyor derken dinlenmek, mayışmak eklerinden birini aldığını görüyorsunuz. Yani arkadaşlar burada isim fiil kullanılmıştır. Zarf fiil kullanılmamıştır. Yine anılara dalıp gitmişti derken ip arakladıkça şifremizde vardı. Hatırlayın, dalıp ifademiz burada zarf fiil olarak belirlenir arkadaşlar. Tam umudunu kesmişken her şey normale döndü. Kesmişken ifademiz arkadaşlar Kenyalı İncasiye demiştik. Kenyalı İncasiye'nin keni var burada, dikkat et. Zarf fiil. 3'ü 20 geçe. Arkadaşlar az önce hatırlatmıştım. Geçe, kala, diye, nöbetleşe ve ortaklaşa gibi sözcükler zarf fiildir. Dikkat edin. Hemen gözümüzden kaçırmamamız gerekiyor. Geçe sözcüğümüz zarf fiildir. Bu lezzetli sarmaları annem yaptı. Arkadaşlar isim fiilleri anlatırken sizlere bahsetmiştim hatırlarsanız. Kalıcı isim yapan ifadeler de karşımıza çıkardı. Mayışmak eki alan bazı sözcükler kalıcı isim olabilir demiştim. Burada sarma ifadesi kalıcı isim oldu arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. 9'a 10 kala derken yine arkadaşlar sözcük halinde bir zarf fiil karşımıza çıkartılmış oldu dedik.
Evet, etkinliğimize devam ediyoruz arkadaşlar. Burada yine bize demiş ki sıfat fiil kullanılanları işaretleyiniz demiş. Sıfat fiil şifremiz neydi değerli arkadaşlar? Anası mezar dikecekmiş olarak karşımıza çıkan bir şifremiz vardı. Fiil kök ve gövdesine getirip sıfat fiil elde edebiliyorduk. Arkadaşlar başlıyoruz. Nasıl ekmek? Kızarmış ekmek. Bakınız arkadaşlar, sıfat fiili görebiliyorsunuz. Kızarmış ekmek. Evet, bitmiş toplantı, biz yetişemedik. Şimdi şuna çok dikkat et. Siz de bunun etkinliklerini fazlasıyla yaptım. Dedim ki sıfat fiil eki olarak karşımıza çıkan bazı ekler aynı zamanda kip eklerinde yer alır. Yani burada olduğu gibi arkadaşlar bakın bitmiş derken bu duyulan geçmiş zamanda çekimlenmiş bir eylemdir. Dolayısıyla siz gidip de bunu da sıfat fiil alamazsınız. Aman dikkat et. Burada toplantı bitmiş demedi, bitmiş toplantı dedi. Yani devrik cümle yaptı. Dolayısıyla bu çekimli bir eylemdir. Duyulan geçmiş zamanda çekimlenmiştir arkadaşlar. Aman ha sıfat fiil demeyin. Dikkat. Aralıksız yağan yağmur sele neden oldu diyor. Nasıl yağmur? Yağan yağmur. Bakın sıfat fiil eki alan sözcüğümüz burada. Yağan ifadesi sıfat fiil olarak belirlendi. Dinledim ama bir şey anlamadım derken arkadaşlar burada herhangi bir sıfat fiilimiz yok. Kullanılmış kağıtları geri dönüşüm attı derken nasıl kağıtlar? Kullanılmış kağıtlar. Bakın anası mezar dikecekmiş. Miş burada kip eki değil sıfat fiil olarak kullanılmış oldu. Sıfat fiil eki olarak karşımıza çıktı. Hücreyi oluşturan yapılardan biri de çekirdektir diyor. Oluşturan yapılar derken arkadaşlar bakınız anası mezar dikecekmiş. Yine şifremiz aklımıza gelsin. Burada oluşturan ifadesi sıfat fiildir değerli arkadaşlar. Yapması gereken bir sürü iş var. Gereken iş. Bakınız arkadaşlar an ası ifadesinde an en yine gözler önüne serildi. Yapması da burada isim fiil biliyorsunuz ama bize sıfat fiilleri soruyorlar. Sıkıldıkça deniz kenarına geliyorum derken dıkça dikçe zarf fiil ekimizde arkadaşlar. Burada sıkıldıkça ifadesinin zarf fiil olduğunu görüyoruz. Benzer durumlarla karşı karşıyayız derken benzer durum, nasıl durum, benzer durum. Bakınız arkadaşlar R eki burada sıfat fiil eki olarak karşımıza çıktı. Benizer benzer oldu. Ünlü düşmesi var biliyorsunuz. Ve sıfat fiil olarak kullanıldı sözcüğümüz. Evet, adlaşmış sıfat fiilleri bir hatırlayalım. Burada arkadaşlar normalde adlaşmış sıfatlar gibi düşünecektik. Ama sıfat fiillerden arkadaşlar yine eklerimizin alması gerektiğini biliyoruz. Adlaşmış sıfat fiillerde de arkadaşlar aynı şey geçerli. Anası mezar dik ecekmiş ekleriyle adlaşmış sıfat fiiller oluşturuyorduk. Şimdi hatırlatacak olursam arkadaşlar dikkat edin. Yeni gelenler derken gelen öğrenciler kastediliyor. Ve sıfat fiil ekimiz burada dikkat edin. Gelen öğrenciler yerine gelenler dedim. Dolayısıyla arkadaşlar adlaşmış sıfat fiil kullanmış oldum.
Peki burada var mı adlaşmış sıfat fiil? Burada yok arkadaşlar. Çünkü neden? Verdiğin sözleri diyor. Bakın ismin önüne geldi. İsmin yerine geçmedi. Verdiklerin deseydi adlaşmış sıfat fiil olurdu. Verdiklerin demiyor. Verdiğin sözler diyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada sadece sıfat fiil vardır. Adlaşmış sıfat fiil yoktur. Marketten alınacakları derken alınacak eşyaları kastettim arkadaşlar. Dolayısıyla da alınacak eşyalar kastedildiği için adlaşmış sıfat fiilden bahsetmiş olduk değerli arkadaşlar. Duyduklarını kimseye anlatmadı diyor. Evet, yine dık dik sıfat fiil ekimi görüyorsunuz. Duyduklarından kastım duyduğu şeylerdir arkadaşlar. Adlaşmış sıfat fiil kullanımı karşımızda. Bütün gün oynayan çocuklar yorulmuştu derken bakın burada sadece sıfat fiil vardır. Bakın dikkat edin, ismin önüne gelmiş. Nasıl çocuklar? Bütün gün oynayan çocuklar derken oynayan sıfat fiil ekimizi aldı değerli arkadaşlar. Burada oynayanlar deseydim adlaştırabilirdim. Bakın oynayan çocuklar yerine oynayanlar ifadesi kullanılsaydı adlaşmış sıfat fiil olurdu. Spor yapmayı seven benimle gelsin. Arkadaşlar sevenden kastım seven kişi, seven insan değil mi? Evet. Demek ki arkadaşlar spor yapmayı seven dediğimde burada adlaşmış sıfat fiil karşımıza geldi. Dolapta yiyecek bir şey kalmamış. Arkadaşlar yiyecek bir şey. Nasıl bir şey? Yiyecek bir şey. Demek ki burada ismin önüne geliyor. İsim soylu sözcüğün önüne geliyor. Sadece sıfat fiil kullanımı var. Adlaşmış sıfat fiil yok. Şiir okuyanlar büyük beğeni topladı diyor. Arkadaşlar okuyanlardan kastım okuyan kişiler değil midir? Evet. Dolayısıyla arkadaşlar okuyan kişiler diyebiliyorsam ve burada sıfat fiil ekini de görüyorsunuz an en. Ne oldu? Adlaşmış sıfat fiil kullanılmıştır diyebildim değerli arkadaşlar. Hiçbir engel aşılamayacak kadar zor değildir. Yine arkadaşlar aşılamayacak ifadesinde aşılamayacaklar demiyor. Adlaşma olmadığını söylememiz mümkün değerli arkadaşlar. Evet, yine fiilimsilerle ben kalıcı isimlerde karıştırılmaması gerektiğinden bahsetmiştim. Çünkü fiilimsi eki alan bazı sözcükler kalıcı isim olarak karşımıza çıkardı. Bunlar fiilimsi özelliğini yitirir demiştim değerli arkadaşlar. Şimdi bunları bir hatırlayalım. Gelecek kimse kalmadıysa kapıları kapatın demiş. Değerli arkadaşlar burada gelecek kimse, nasıl kimse? Gelecek kimse. Dolayısıyla burada gelecek ifadesinin sıfat fiil olarak kullanıldığını söylememiz mümkün. Tamam. Devam ediyoruz. Yazın dondurma yenmez mi? Arkadaşlar dondurma artık bir gıda maddesinin ismi oldu. Dolayısıyla arkadaşlar kalıcı isim olarak kullanıldı. Kapıdan çıkışı çok sert oldu derken arkadaşlar çıkışı isim fiildir. Mayışmak eklerini hatırlayın. Burada kalıcı isim değil. Binanın giriş ve çıkışı deseydi kalıcı isim olurdu. Kaymak reçelle iyi gider derken arkadaşlar buradaki kaymak yine kalıcı isimdir. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bir gıda maddesi olmuş. Yemeğe katacağı soğanları ince ince kıymaya başladı derken katacağı ifadesinde acak ecek sıfat fiil ekimiz yumuşayarak karşımıza çıkmış. Katacağı soğanlar ifadesinde katacağı sıfat fiildir gençler.
Ekmekleri kızartmak bana düştü derken kızartmak ifademiz isim fiildir arkadaşlar. Mayışmak eklerini hatırlıyorsunuz. Erken dönüşü herkesi memnun etti derken isim fiil olarak karşımıza çıkan bir sözcüğümüz var. Ali'nin okçuluk denemeleri derken arkadaşlar yine burada isim fiil karşımıza çıktı. Ama deneme burada yapılsaydı, deneme ifadesi tek kullanılsaydı deneme sınavında olduğu gibi mesela kalıcı isim diyebilirdim. Onun görüşlerine saygı duyuyorum derken görüş arkadaşlar burada kalıcı isim olmuştur. Görüş, düşünce anlamına geldi. Kavurmaları paketleyip dondurucuya attık derken arkadaşlar kavurma kalıcı isim olarak kullanıldı. Yine dikkat ediyorsunuz. Bana danışmadan tek adım atmaz derken madan beden zarf fiil eki alan sözcüğümüz var. Danışmadan diyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir fiilimsidir. Zarf fiil kullanılmıştır. Ama eşyalarınızı danışmadan alabilirsiniz deseydim danışma kalıcı isimdi. Danden hal eki almış olurdu üstüne. Buna da çok dikkat ediyoruz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi buradan hareketle hemen başlayalım arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Burada bir yine etkinliğimizde hangi fiilimsi varsa gereken yere tik atmamız isteniyor. Bununla da arkadaşlar dersimizi tamamlayacağız. Kimi zaman her şey yeniden başlamak gerekir derken arkadaşlar mayışmak eki alan sözcüğümüz isim fiil olarak karşımıza çıktı. Başlamak. Yıkananları özenli bir şekilde dolaba kaldırdı. Değerli arkadaşlar yıkananlardan kastım yıkanan eşyalar değil mi? Evet. Dolayısıyla arkadaşlar yıkananları ifadesinde adlaşmış sıfat fiil kullanılmış. Yazarın vermek istediği mesaj gayet açıktı derken yazar arkadaşlar burada RR eki almasına rağmen kalıcı isim, ona dikkat edin. Vermek derken mayışmak eki alan sözcüğümüz isim fiil görevinde. Dıktik eki alan bu sözcüğümüz ise sıfat fiil görevinde kullanılmış. Görünmez kaza. Nasıl kaza? Görünmez kaza. Bakın sıfat fiil kullanımını görüyorsunuz. Dedikleri derken dedikleri şey anlamına geldi. Sıfat fiil eki aldı ve adlaştı arkadaşlar. Adlaşmış sıfat fiil de kullanılmış burada. Çok okuyarak geliştirmiş kendini derken arkadaşlar arak erek Kenyalı İnce Asiye Dağı'nda ip arakladıkça madan. Şifremizi hatırlayın. Arak erek burada zarf fiil oluşturdu değerli arkadaşlar. Ebru koşar adımla yanıma geldi derken nasıl adım? Koşar adım. Bakın sıfat fiil eki alan sözcüğümüz sıfat görevinde kullanılmış oldu. Sana söyleyeceklerim var derken söyleyecek şeylerim, söyleyecek olaylarım, anlatacaklarım gibi kullandı. Adlaşmış sıfat fiil yaptık arkadaşlar. Bütün çabası bize daha iyi bir hayat sunmak için de derken mayışmak eki alan sözcüğümüz isim fiil görevinde kullanıldı.
Bugün eski bir tanıdıkla karşılaştım derken tanıdıktan kastım tanıdık insan değil mi değerli arkadaşlar? Tanıdık insanla, tanıdık biriyle anlamında kullandı. Adlaşmış sıfat fiil karşımıza çıkarıldı. Pişmiş aşa su katılmaz. Nasıl aş? Pişmiş aş. Dolayısıyla arkadaşlar anası mezar dik ecekmiş. Bakınız sıfat fiil eki alan sözcüğümüz sıfat görevinde kullanıldı yine. Ayağa kalkıp kürsüye doğru yöneldi. Ip ip zarf fiil ekimiz arkadaşlar. Burada zarf fiil işaretledik. Ve dikkat edin, katlanılması zor bir durum onunki derken katlanılması mayışmak eki alan sözcüğümüz burada isim fiil görevinde kullanıldı diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, umarım fiilimsiler de anlaşılmıştır. Sizlerle yine kısa bir etkinlik yapmış olduk. Konumuzu tekrar etmiş olduk arkadaşlar. Umarım anlamadığınız bir yer yoktur değerli gençler.